Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün videonun da adından anlaşılacağı üzere size nasıl yirmi üç yaşında dört milyon liralık bir ev satın aldığımı, sıfır Türk lirasından bu finansal konuma beş yıl içinde nasıl geldiğimi, yatırım serüvenimi, satın alma sürecinde karşılaştığım zorlukları ve borsaya giriş yapmak isteyenler için tavsiyelerimi anlatacağım. Bu videoyu çekmekteki asıl amacım sizlere bunun nasıl beş yıl gibi kısa bir sürede mümkün olabildiğini ve aslında herkesin hayatında bazı alışkanlıklar edinerek ve sabırla gereken yatırımları yaparak uzun vadede bunu gerçekleştirebileceğini göstermek. Bu arada bu videoda bahsedeceğim gelir seviyesi lütfen sizi yanıltmasın. Asıl göstermek istediğim ne kadar para kazandım veya ne kadar para kazanmanız gerektiği değil, ne kadar para biriktirebildiğimi ve bu parayla zaman içinde yapabildiklerimi ve sizin de yapabileceklerinizi göstermek. Başlamadan önce belirtmek isterim ki anlatacağım beş senelik yolculukta ailemden herhangi bir miras, bir servet veya bir Türk lirası bile elime geçmedi. Bu nedenle hangi finansal düzeyden veya eğitim seviyesinden gelirseniz gelin benim yolculuğumun ve yatırım fikirlerimin size de bir fikir vermesini umuyorum ve artık başlıyorum. Tüm hikayem iki bin on beş yılının Eylül ayında üniversite için Danimarka'ya taşınmamla başladı. Ülkede her öğrenciye yaklaşık altı bin lira gibi bir burs imkanı verildiğinden dolayı yurt kiram dahil tüm yaşama giderlerimi bu parayla karşılayabiliyordum. Ancak yüksek miktarlarda yatırım yapabilecek seviyeye gelme serüvenim Kasım iki bin on beşte tam on sekizinci yaşımda ilk öğrenci işimle başladı. Bir I T firmasında müşteri hizmetleri temsilcisi olarak işe girdim ve ayda yaklaşık beş bin beş yüz lira gibi maaşla işe başladım. İlk maaşımı aldığım Aralık iki bin on beşten itibaren her ay paramı nereye harcadığımı gün gün takip ettim ve kendime bilgisayarımda bir bütçe oluşturdum. Bu bütçe sayesinde ne kadar para kazandığımı, paramı nereye harcadığımı ve elimde her ay ne kadar para kaldığını takip etmeye başladım. dört beş aylık bir sürenin sonunda ise elimde kalan paranın her ay farklı olduğunu gördüm. E bu da harcamalarımın aslında ne kadar her ay değiştiğini ve bazı aylar yaptığım gereksiz harcamaları görmemi sağladı. Bu harcamaların hangilerinden kurtulabilirsem bir sonraki aya daha fazla para biriktirebilirim diye düşündüm ve gereksiz gördüğüm tüm harcamaları elemeye başladım. Haftada üç dört gün dışarıda yemek yediğimi fark edip önce bunu haftada bire, daha sonra iki haftada bire indirdim. Sosyal ve gece hayatı giderlerimi azar azar kıstım. Abone olduğum birkaç siteye ve hizmete para vermeyi bıraktım. Tüm arkadaşlarım eve çıkarken ucuz bir yurtta yaşamaya devam ettim. Çevremdekiler hiç düşünmeden para harcıyorken ben evde yemek yapıp bazı sosyal etkinliklere veya tatillere katılmamayı seçerek en ideal aylık toplam gider miktarımı hesapladım. E bu sayede aylık harcamalarımı gerçekçi ve standart bir miktara sabitledim ve sıkı bir şekilde bu bütçeye uymaya başladım. Bu aşamada yatırımla ilgili herhangi bir fikrim olmadığından dolayı nasıl harcayacağımı bilmeden disiplinli bir şekilde sadece para biriktirmeye başladım. Her ay en az altı bin lira kenara koymayı kendime şartladım Ve ilk yüz bin liramı işime başladığımdan yaklaşık on beş ay sonra ulaştım. iki bin on yedi yazında ikinci işime bir başka firmada satış ve pazarlamada altı bin beş yüz lira gibi bir parayla yarı zamanlı olarak başladım. İlk işimi hala bırakmadığımdan dolayı bu noktada iki işim ve her ay yaklaşık on iki bin lira gibi bir birikimim oldu. İşte borsayla tanışma anım da tam bu dönemde oldu. iki bin on yedinin Aralık ayında tamamen deneme yanılma yoluyla iki yazılım firmasına yirmi beşer bin lira yatırdım. Bu iki firmaya da aslında sadece adlarını çalıştığım firmalardan duyduğum için yatırım yaptım. Ve tüm amatör yatırımcılar gibi her gün bu hisselerin fiyatlarını takip edip stres olmaya başladım. Daha önce hiç yatırım yapmadığım için hisselerim düşer diye korkarak sadece beş ay sonra bu hisseleri çok mütevazı bir karla sattım. Borsadan para kazanabilme fikriyle ilk tanıştığım bu anlardan beri disiplinli bir şekilde para biriktirip bu sefer nakit olarak değil, borsada hisse senedi olarak tutmaya karar verdim. Ben de marketten aynen ekmek alır gibi düzenli bir şekilde her ay kendime hisse alışverişi yapmaya başladım. Bu sıralarda yani iki bin on sekiz yılında üçüncü işime büyük bir medikal cihaz firmasında sekiz bin lira maaşla yarı zamanlı finans partneri olarak işe başladım. Bu noktada ilk başladığım şirketteki işimi bıraktığımdan dolayı yine iki işim ve aylık yaklaşık on dört bin lira gibi bir birikimim vardı. Bu birikimle borsa hangi seviyede olursa olsun her ay devamlı yeni hisseler almaya başladım. Her ay adını bildiğim, nasıl para kazandığını ve iş modelini anladığım ve hafta hafta haberlerini yakından takip ettiğim firmalara ve endeks fonlarına yatırım yapmaya başladım. Hem sektör, hem coğrafya hem de yatırdığım miktarlarla kendimce en minimum riskteki portfolyoyu oluşturdum. Şans eseridir ki yatırım yaptığım ilaç şirketlerinden birinde iki bin on dokuzun sonlarında dokuz bin liraya yarı zamanlı bir iş buldum. Ve master'ımın son senesinde, yani yolculuğumuzun dördüncü yılında yatırım portfolyom sıfır liradan tam dört yüz elli bin liraya ulaştı. Bu noktada üç işim ve aylık yirmi iki bin lira gibi bir birikimim olduğundan dolayı devletten aldığım öğrenci bursunu tamamen geriye ödemek zorunda kaldım. Ancak master tezi ve üç iş gibi yoğun bir dönemde para harcayacak vakit de bulamıyordum. Bu nedenle bu parayı geri biriktirmem de açıkçası pek uzun sürmedi. Aynı dönemde koronavirüs nedeniyle borsada çok kısa bir sürede büyük bir çöküş gerçekleşti ve genç bir yatırımcı olarak ilk ciddi para kaybımı bu dönemde yaşadım. Yatırımlarımın çoğu iki hafta gibi kısa bir sürede yüzde yirmi yüzde otuz bandında değer kaybetti. Ancak bu sefer hiçbir hissemi panik yapıp satmadığımdan dolayı marketin kendini toparladığı iki bin yirmi Haziran'ında aktif yatırım portfolyom beş yüz elli bin lira sınırına ulaştı. Aynı zamanda mezun olduğumdan dolayı artık en büyük giderim olan kiram da artmak zorundaydı. Çünkü öğrenci olmadan yurtta kalmam mümkün değildi. Ben de iki arkadaşımla güzel bir eve çıktım ve geride kalan dört buçuk senede ilk kez gelirimin artmasıyla giderimi de arttırmak zorunda kaldım. İlk tam zamanlı işimi mezuniyetten hemen sonra buldum Ve yarı zamanlı işimi hala devam ettirdiğim için aylık otuz bin lira gibi bir meblağı her ay biriktirip borsaya yatırmaya devam ettim. iki bin yirminin sonunda tam yirmi üç yaşına girdiğimde tüm varlığım yedi yüz elli bin lira sınırını aştı ve artık borsadan daha fazla getirisi olduğuna inandığım gayrimenkul yatırımlarını araştırmaya başladım. İlk evimi bazı gayrimenkul yatırımcıları gibi evin içinde yaşamadan kiraya vermek veya eski bir daireyi renove edip daha yüksek bir değerle satmak yerine belli bir süre içinde yaşama amacıyla almak istedim. Gayrimenkul yatırımlarına ben de yeni giriş yaptığım için belki de satın almak istediğimden daha ucuz eski bir ev alıp bunu renove edip ciddi bir karla kısa vadede para kazanabilirdim. Veya bu evi kiraya verip her ay kendime bir gelir kaynağı, gelir kaynağı daha yaratabilirdim. Ancak benim de ilk gayrimenkul yatırımım olduğu için heyecanlanıp ilk evimi içinde yaşama amacıyla almak istedim. E bu nedenle satın alacağım dairenin bulunduğu konumu, büyüklüğünü, binanın yaşını, imkanlarını yirmi üç yaşımdaki halime göre seçtim. İçinde kendim yaşayacağımdan dolayı da haliyle tüm bu istediklerimi bulabilmem için kesenin ağzını açmam gerekti. Ben de belki de biraz zamanlama ve şansın da yardımıyla Kopenhag merkezinde yepyeni inşa edilmiş bir muhitte günümüz döviz kuruna göre aşağı yukarı dört milyon liraya sabit faizle satın aldım. Bina bu yıl sonuna kadar inşaatta olduğundan dolayı henüz taşınmadım. Ama eğer videom hoşunuza giderse bu dairenin turunu da kanalımda sizle paylaşabilirim. Günümüzde geldiğimiz noktada tüm mal varlığım dört milyon liralık bir ev, yüz bin lira civarında borsa portfolyom ve acil durumlar için kenarda tuttuğum yetmiş bin liralık nakit paradan oluşuyor. Ancak ben hala o yurt odasında yaşayan on sekiz yaşımdaki halim gibi biriktirebildiğim her kuruşu biriktirip borsaya yatırmaya devam ediyorum. İşte bu beş yıllık maceranın sonundaki kazanımlarımla siz yatırımcı arkadaşlarıma tavsiyelerim. İlk olarak sağlam bir kredi skoru edinin. Eğer sizin de ev alma gibi bir hayaliniz varsa hiç paranız olmasa bile kendinize mutlaka bir kredi kartı çıkartın ve her ay bu karttaki ödemelerinizi tam zamanında yapın. Böylece ileride mortgage kredisi için bankalarla görüştüğünüzde bu borcu size vermeleri için daha ikna edici ve gözlerinde daha sağlam bir müşteri konumunda olursunuz. Kredi kartları genellikle ülkemizde sınırsız para kaynağı gibi algılandığından dolayı tehlikeli araçlar olarak görülmektedir. Ancak her ay bu karttan az miktarlarda harcama yapıp düzenli olarak bunları öderseniz hem sağlam bir kredi skoruna erişebilirsiniz hem de kredi kartlarının aslında tehlikeli şeyler olmadıklarını görürsünüz. İkinci olarak kendinize bir bütçe oluşturun. Sokaktan herhangi birini çevirdiğinizde ve bu kişiye her ay ne kadar para kazandığını sorduğunuzda size kolayca maaşını söyleyebilir. Ancak bu kişiye her ay ne kadar para harcadığını sorarsanız size büyük ihtimalle kesin bir cevap veremez. Bu nedenle her ay hesabınıza ne kadar para girdiğini ve kuruşu kuruşuna nereye ne kadar para harcadığınızı takip edin. Böylece gereksiz harcamalarınızı kolayca tespit edip finansal planlamalarınızı ve yatırımlar için ayırabileceğiniz miktarı belirleyin. Bütçe bir alışkanlıktır ve disiplinli bir şekilde bütçenize uydurduğunuz takdirde Hiç yatıracak paranız olmasa bile en azından herhangi bir borç yükümlülüğünün altına girmenize gerek kalmadan yaşamınızı stabil bir şekilde sürdürebilirsiniz. Eğer ilgilenirseniz size kendi kullandığım bütçe şablonunu da gönderebilirim. Bunun için de lütfen yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü tavsiyem, borsada yatırım yapabilmeniz için bir yatırım hesabı oluşturmanız gerekmektedir. Bunu bu videoyu hemen izledikten sonra yapmanızı tavsiye ediyorum. Cebinizde sıfır lira olsa bile yatırım hesabınız olursa satın alabileceğiniz hisseleri takip edebilir, borsanın genel durumuna göz atabilir ve fikir edinebilirsiniz. Şahsi fikrim, size Avrupa, Amerika ve Uzak Doğu gibi global marketlerden de hisse veya endeks fonu satın almanıza elverişli bankalardan yatırım hesapları açmanızdır. Çünkü portfolyo riskinizi minimuma indirmek için mümkün olduğunca fazla coğrafya, sektör ve şirkete erişim olmanız gerekmektedir. Bir başka tavsiyem, yatırımlarınızı akıllıca düşünerek ve kendi beyin süzgecinizden geçirerek yapın. Komşum bitcoin aldı, kuzenim Tesla hissesi aldı, arkadaşım Amazon hissesi aldı gibi kulaktan doyma hiçbir yatırım tavsiyesine uymayın. Çünkü her yatırımcının kendine has bir stratejisi, risk alma seviyesi ve tabii ki de buna uygun bir bütçesi vardır. Ayrıca her yatırımcı özünde farklı olduğundan dolayı kısa vade veya uzun vade odaklı yatırımcıların stratejileri sizin stratejinizle pek uyuşmayabilir. Satın aldığınız her hissenin arkasında bir şirketin olduğunu unutmayın ve bu şirketlerin gerçek değerini, iş modellerini veya finansal değerlemelerini eğer anlamıyorsanız sadece kulaktan doyma fikirlerle asla yatırım yapmayın. Unutmayın ki eğer bu işler bu kadar kolay olsaydı şu an herkes para havuzu içinde yüzerdi. Son ve en önemli tavsiyem, ülkemizde çok yaygın olan bir anlayış olan kısa yoldan minimum eforla zengin olma fikriyle bu yola çıkmayın. Borsa bir kumarhane değildir ve uzun vadede market trendlerine baktığımızda daima yatırımcılarına para kazandırmıştır. Bu nedenle disiplinli bir şekilde kendi yatırım süzgecinize uyan firmalara yatırım yaptığınızda ama ve bu hisselerinizi her gün kontrol edip her gün düştüğünde panik olup satmadığınızda uzun vadede sabrınızın karşılığını alacağınızı tarihi verilere de bakarak bilin. Özellikle ülkemiz gibi enflasyonun ve döviz kurunun çalkantılı olduğu ülkelerde paranızı nakit olarak kenarda tutup değer kaybetmesini izlemek yerine disiplinli bir şekilde sabırla borsaya yatırın ve asla ama asla üç dört yıl içinde ihtiyacınız olabilecek veya kaybetmeyi göze alamadığınız bir parayı borsada tutmayın. Uzun vade odaklı olun ve marketin tarihi verilere dayanarak beş on yıl gibi uzun vadelerde her zaman yükseldiğini unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer video ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorum yapmaktan da lütfen çekinmeyin. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışacağım. Ve son olarak kurucu ortağı olduğum şirketimden yurt dışında eğitim, kariyer danışmanlıkları gibi profesyonel hizmetler almak istiyorsanız videonun altındaki mail adresinden de bana ve ekibime ulaşabilirsiniz. Haftaya Yeni Para'da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.